AYSAD TV'den merhabalar efendim. Bugün Aymakoop Başkanı Murat Göl bizlerle birlikte. Aslında Aymakoop dediğimizde çok şeyi anlatıyoruz. Kendi iç alt dilimlerine baktığınızda sektörü konuşabilirsiniz. Kümelenmeyi konuşabilirsiniz. Güç birliğini konuşabilirsiniz. Aslında organize bir şekilde bir sektörün büyümesini konuşabilirsiniz. Biz birçoğuna aslında geleceğin de ekonomisini mercek altına alarak bugün sizler için konuşacağız. Hemen konuma bir merhaba diyelim. Sayın Göl, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Üstadım, bir kere hayırlı olsun. Yeniden seçimler yenilendi, yeni başkanlık.
Teşekkür ederim.
Tabii muhtemelen yeni hedefler, hedef büyüklüğü, onları biraz almak isterim açıkçası.
Evet, evet.
Ama ilk önce biraz Aymakoop'tan bahsedelim. Çünkü Aymakoop öyle bir yer ki işte sektör burada ve buradan büyüdü dedirten bir yer. Niye? Çünkü yıllar içerisinde sektörün büyümesini gördük, gelişimini gördük. Biraz meseleye buradan başlayalım mı?
Evet, Aymakoop biliyorsunuz İkitelli Organize Sanayi Bölgesi içinde, 37 kooperatif içinde bir ayakkabı sektörüyle alakalı site. 200 bin metrekare üzerine kurulmuş bir site. 23 bloktan oluşuyor. Temeli de 1984 yılında atılmış. Büyüklerimiz sağ olsunlar. Bugün işte endüstrinin bir takım gelişmesine yönelik temelleri atarak şu anda bulunduğumuz sektörün çok büyüdüğü bir yere sahip olmamıza sebep oldular. 1984'ten sonra tabii Türkiye'nin şöyle söyleyeyim, çok böyle sanayisinin oturmuş bir dönemi olmadığı için atölyevari düşünülmüş siteler daha küçük, daha hücresel diyeyim ve birbirleriyle birleşebilecek şekilde bir organizasyon şeklinde yapılmış. Han tipi biraz daha, yani çok endüstriyel sanayiye uygun değil ama bizim için önemli olan bunların tabii böyle birleştirilebilir olması, büyüyebilir olması. O da endüstrinin şu anki noktalarına gelmesine sebep oluyor. Şimdi
Aslında şu çok büyük bir gösterge değil mi sektörün gelişimi açısından?
evet.
Yani ne kadar büyüyebilir ki diye yapılan bir yer bugün neredeyse sektör sığmıyor oraya.
Evet. Evet, evet. Şimdi Gedikpaşa'dan biz firma olarak da bu tarafa taşındık. Oralarda hatırlarsınız eski kagir binalar dediğimiz işte 3 katlı, 2 katlı, 4 katlı binalarda işte evin salonu, odası aslında birer atölye değil.
Her bir oda bir atölyeydi tabii.
Tabii her bir odayı da ayrı bir kiraya vererek 3 tane işletme bir katta şeklinde olunca tabii buraları da 50 metrekare bir dükkan aslında muazzam büyük bir yer gibi.
Fabrika anlamına geliyor tabii o da.
<laughs> Evet, evet düşünülüyor. Fakat tabii günümüzün ölçeğine baktığınız zaman da yeterli değil. Ama şansımız dediğim gibi yanlar işte tuğla duvar olduğu için Ve bazıları 150 metrekare, bazıları 100, bazıları 50 birleştirdiğiniz zaman tabii daha büyük metrekareler elde ederek işinizin çapına göre, bölümlerine göre genişleyebiliyor. O bakımdan Aymakoop güzel bir noktaya geldi.
Buradaki mantık çok önemli.
Evet.
Yani bir kere kurucuları tekrar burada saygıyla analım, yad etmek lazım.
Ziyaret etmek lazım. Evet.
Çünkü çok vizyoner.
Evet.
Yani bugün 2023'ün Türkiye'sinde konuşulan birlikte olmak, kümelenmek, birbiriyle iletişimde olmayı o yıllarda görmüşler ve bugün çok ciddi bir yol alınmış.
Evet.
Bunun da üzerine biraz konuşmak lazım sanki.
Tabii yani tavuk pazarından Gedikpaşa'ya bir geçiş vardı. Gedikpaşa'da da demin bahsettiğim gibi apartmanlarda yapılan bir üretim ne kadar genişleyebilir? Belli bir ölçekte kaldı ve şu anki Aymakoop'un temelini atan eski başkanımız Sayın Osman Deveci ayakkabı sektöründen de gelme olduğu için bunu gördü zannediyorum ve diğer yönetim kurulu arkadaşlarıyla beraber bugünkü vizyonu ortaya koydu. Tabii o dönem her şey daha zordu. Yani burası İstanbul'un çok dışındaydı.
Tabii.
Ulaşım zor, güvenlik sıkıntıları var. İnsanlar alışmış şehrin içinde üretim yapmaya, evine trenle ulaşabiliyor veya oradaki yakındaki otobüslerle ulaşabiliyor. Neden buralara taşınsın? Macera gibi geliyordu işin açıkçası. Ve bu macerada da buralar bittikten sonra insanları ikna edip dükkanı olduğu halde getirmek çok zor bir işti.
Getirmek gerekiyor. Tabii. Tabii.
Yani bunu başarmak bambaşka bir vizyondu. İşte biz tam bu noktada aslında devreye girmiş olduk. Yani benim sektöre 91 senesinde girdim. Makine mühendisliğini bitirdikten sonra babamla birlikte çalışmaya karar verdim. Biz de hani atölye el yapımından Kumkapı'da 500 metrekare bir bant sistemi üretime geçmiştik. Daha teknolojik.
Aslında o da çok büyük bir sıçrama.
Evet, evet, evet,
Yani radikal, yani atölyeden 500 metrekare bir yere o da bir kırılma.
evet.
Onu da alacağım birazdan.
Orada babamın da vizyonun çok aslında geniş olmasından kaynaklı. Madem mühendis oldun, sen hadi bakalım bizim ayakkabıda böyle böyle teknolojiler var. Bunu da sen adapte et bizim sektöre. Burayı tutalım, genişletelim diye sağ olsun önümüzü açtı. Biz tabii o dönem fuarlara katılmaya başladık. Daha makinalarla daha zor ayakkabılar yapmaya başladık ve daha sağlam ayakkabılar yapmaya başladık. O dönem tabii kiracısınız. Mal sahiplerinize sürekli biliyorsunuz sıkıntılar şu anda da yaşıyoruz enflasyondan kaynaklı yaşıyorsunuz.
Tabii.
Şimdi bir ayakkabı üretiminin de elektrik tesisatı var, makineler var, yani bir sürü donanımı var. Bunların bir anda bir yerden bir yere taşınması ciddi bir maliyet.
Yani fabrika ev gibi taşınmaz.
Tabii ve bizim de tabii kendi yerimizin olması gerektiği konusu gündeme gelmeye başladı derken biz Aymakoop'la tanıştık.
94 yılıydı zannedersem. Bir arkadaşımız vesile oldu ve buraya geldik. Ben tabii o zamana kadar buraya gelip incelememiştim. Çünkü işte öğrencilik dönemi, işle çok alakanız yok, sektörle <laughs> çok alakanız yok.
Doğal olarak.
94'te buraya gelince baktım ya çok güzel, hani geleceği önü açık bir yer, bomboş tabii. Daha farklı şeyle bakıyorsunuz. Tamam dedim, bizim geleceğimiz burada. Biz burada bir yer edinmek zorundayız şeklinde düşündüm. Babama da bu konuda ciddi ısrarlarım oldu. O da sağ olsun zaten aynı fikirde olduğu için bir mutabık kalarak burada bir yer sahibi olduk.
Üstad o çok enteresan bir durum. Orayı açalım çünkü bugünkü Aymakoop veya bu kümelenme mantığını oturturken veya konuşurken burayı ıskalarsak bence hata yaparız. Şimdi bakın bugün çok daha kolay geliyor bu kararı almak. Ama o zaman bir kere bir piyasa varken, yani piyasanın yeri belli, malzemecisi belli, her şeyi belli. Şehrin dışında bir yere gidebilmek vizyonu. Bence bunu biraz anlatın ne olur.
Evet.
Bu çok kıymetli bir iş.
Şimdi bakın, belki çok tuhaf gelecek. Benim ilkokulda olduğum dönemde bizim Şirinevler'de de bir hani büyük bir atölyemiz vardı. İçinde frezenin fora dediğimiz hani fabrikada olması gereken o zaman, çünkü freze fora dışarıda olurdu. O işlemleri dışarı insanlar yaptırırdı. Atölye olurdu. Ama onlar içeri girdiği zaman fabrika denirdi.
Fabrika olurdu.
Düşünün, Şirinevler ve Gedikpaşa arasındaki mesafe çok olmamasına rağmen piyasadan kopuksunuz. Bir malzeme lazım, gidip alma sıkıntısı var. Satma sıkıntınız var. Üretme, eleman bulma sıkıntınız var. Yani sanki hani İstanbul'dan çok daha başka uzak bir şehirde üretim yapıyor gibisiniz.
Başka bir şehre gitmiş gibi.
O zamanlar öyleydi.
Yani bugün Beyazıt'la Şirinevler'in arasını düşünün.
Evet ki iki telli, yani çok daha radikal bir kararla gelinmesi gereken bir yer.
Radikal.
Hakikaten biz o dönem işte dedik ki nasıl olsa pazarlamamız Beyazıt'ta. Biz fabrikamızı dışarıya alabiliriz. Zaten iki kişiyiz, baba oğluz. Birimiz bir yerde, birimiz bir yerde bu işi organize edebiliriz şeklinde düşündük ve o dönem buraya taşınma kararı aldık. İyi ki de almışız. Tam benim askerlik dönemime yakın bir zamandı. Ben o zaman elektrik, hava tesisatlarını hepsini ayarlayıp makine proje, yer projelerini çizerek babama teslim ettim. Baba dedim, ben gidiyorum. Siz de bunları taşırsanız, yerlerine yerleştirirseniz dönüşte de hızlı bir şekilde başlayız.
Başlarız.
Zaten kısa dönem yaptım, 8 ay gibi. Geldiğimde tabii biz aşağı yukarı herhalde 7-8 firmaydık Aymakop'ta. Eleman bulmak çok zor. Eski elemanlarımız gidip geliyor. Gedikpaşa'dan, Kumkapı'dan.
O bir taşıma maliyeti.
Tabii taşıma maliyetlerini artık evet yaptık mecburen.
Göz önüne almak zorunda kalıyorsun.
Yeni tesisatlar. Tabii alan geniş, ısıtmanız zor, soğutmanız zor. Sonuç itibariyle güvenlik sorunları çok büyük. Akşam saat işte kışın 5'ten 6'dan sonra çıktığınız zaman incin top oynuyor.
İncin top oynuyor.
Hatta şöyle söyleyeyim, bekçimiz vardı bir tane.
O bekçinin yanında iki tane kurt vardı. Kurt köpeği değil, kurt. Yani hakiki kurt.
Bayağı kurt.
Evet, zamanında ayağından vurulmuş bir tanesi evcilleşmiş. Öbürü de herhalde ondan dolayı yavrusuydu zannedersem. Ve o kurtlarla gezerdi yani bölgede. O kadar yabani bir <laughs> bölgedeydik esasında.
Çok da değil. Kaç yıldan bahsediyoruz?
97-98 yılları.
Yani dün gibi aslında.
Evet, evet. Derken tabii burada o inşaat süreci bitmiş. Artık buranın inşaatsal sürecinden yaşamsal sürece geçme dönemi başlamak üzereydi. Ama tabii bu başlama hızlı da olabilir, çok yavaş da olabilir.
Sizin orada bir müdahaleniz oluyor.
Evet.
Sektör dışından kimse gelmesin diye.
Evet.
Orayı da biraz açın ne olur.
Evet. İşte ben 98'de döndüğüm zaman babamla ilk kongrelere gitmeye başladık. O genel kurulda bir takım işte babam gördüğü aksaklıkları falan bana bahsetti ama ben hani bir araştırmalar yapalım, görelim, ondan sonra konuşalım diye birazcık beklemesini rica ettim. Bir sonraki senede benim işte genel kurulda bir takım şeyleri anlatmamla buradaki üyelerle tanışma konum <laughs> gündeme geldi. Yusuf Aksu abimiz gene benim yol arkadaşlarımdan. Onunla beraber biz genel kurulda burayla alakalı olması gerekenler ve yanlış olan şeyleri anlatarak orada üyenin biraz da teşvikiyle bir sonraki dönem burada yönetime geldik. İşte dediğiniz gibi o dönemden sonra da bizim Aymakop'la ilgili yaşamsal faaliyetleri, iş hayatının hızlanma noktası bizim ana şeyimiz oldu, çalışmamız.
Orada başlıyorsunuz kümelenme mantığına.
Evet, evet, evet. Şimdi tabii şu var, yani mesleğimiz mühendislik olduğu için belki de çok mekanik düşünmek durumunda kalıyorsunuz her şeyi. Yani bir şey yaparken bir makinede bir şeyi yaparsınız, sonuçta üretici ürünün nasıl çıkacağını hesap edersiniz ya.
Neden sonuç ilişkisi.
Evet.
Evet.
Dolayısıyla bizim burada da yapacağımız her hareket boşken çünkü sonra dolduğunda nelere mal olacağını iyi hesap etmemiz gerektiğini bize gösteriyordu. O açıdan da ben kesinlikle buranın sektörel olması gerektiğini, sektörün dışından kimsenin girmemesi gerektiğini ve baktığınız zaman o zamanki şartlarda Gedikpaşa, Güngören, Merter birçok sektörün olduğu alan var. Onlar da buraya taşındığında zaten anca yeteceğini düşünerek sektör harici hiç kimsenin buraya taşınmasını istemedim ve üyelerimize de böyle bir blokaj koydum.
Üstad bu o zaman şimdi bugüne çok kolay geliyor. Yani dolu bir yerde bunu konuşmak çok kolay da o zaman çok ciddi bir risk bu. Ve göze alınması gereken bir risk. Siz çok iyi göze almışsınız. Çünkü hani bir yandan da dolsun baskısı var.
Aynen öyle.
Ama nasıl dolduğu önemli diyorsunuz.
<laughs> Tabii. Şimdi Çok doğru bir şey söylüyorsunuz. Yani üyemiz bir kiracı buluyor veya kendi işletmesi var. Hadi kendisi bir şekilde zaten sektörün içinden gelecek ama kiracı buluyor. Sektör harici talip yok çünkü her taraf boş ve biz dediğimiz zaman hayır sektör harici kiraya veremeyiz. Burayı işte elektriğini o zaman biz veriyoruz. Bağlayamayız dediğimizde kıyametler kopuyordu. Ya nasıl olur? Zaten bomboş. Aidat istiyorsunuz, işte buraların masraflarını istiyorsunuz. Ben de kiracı buluyorum, bunlara müsaade etmiyorsunuz dendiğinde tabii kıyametler kopuyordu.
Aslında bunun Türkçe bir, daha doğrusu tek kelimelik bir tercümesi var. Vizyon.
Evet, evet. Ve biz orada biraz valiliği öne sürdük. Dedik ki valilik, evet valilik sizin sektörünüzle alakalı sadece burası organize edildi ve burayı siz sadece sektörünüze tahsis edebilirsiniz.
İzin vermiyor.
Aksi halde sığmaz. Bu yüzden de biz üyemize böyle bir müsaade veremeyeceğimizi izah edip ciddi anlamda burayı sektörel yapmak için mücadele verdik. Ve işte bugün şöyle söyleyeyim, tabii orada çok uzun da bir hikaye var aslında. Çünkü malzemeci olmadan biliyorsunuz üretim olmaz. Üretici de her dakika Beyazıt'a gidip gelme, malzeme alma konusunda, çünkü çok ürünü biz bir araya getiriyoruz.
Pratik değil.
Yani ayakkabı dediğiniz şey bir ürün, deri, taban, işte fort, bombe, çivisi, yapıştırıcı, aklınıza gelmeyen bir şey çıkıyor.
Ürün.
Sadece o olmazsa o ayakkabıyı bitiremiyorsunuz. O yüzden mecbursunuz her şeyinizin deponuzda olması, ama bazen de o depoda işte stok takibinde unutulabiliyor. Dolayısıyla
Şimdiki gibi yazılımlar falan yok o zaman.
tabii herkesin korkusu zaten buraya geldiğimiz zaman malzeme sıkıntısı çekeriz.
Atlanabiliyor.
İşte her dakika gidip gelemeyiz. Nasıl olacak bunlar diye. Bu yüzden taşınmak istemiyorlardı. Biz de şunu söyledik. Dedik ki biz zaten biliyorsunuz hücresel dükkanlar olduğu için bunları birleştirirsek, büyük işletmeler haline getirirsek ilk etapta üst katları için konuşuyorum. Malzemeciler de buraya ürün getirmek zorundalar. Çünkü büyük satışlar yapacaklar. Gide gele gide gele bir süre sonra buralara da iş yerleri açmak zorundalar, depolar açmak zorundalar. Sonra bu fabrika sahipleriyle de sonraki dönemde biz toplantılarımızda mecbur bırakın dedik. Hani buraya taşınmazsan senden almam, kim buraya taşınırsa ondan alırım şeklinde mecbur bırakın dedik ki buraya taşınsınlar, hizmet alalım. Ve hakikaten de metrekareleri birleştirdik, büyük fabrikalar haline getirdik. Daha sonra malzemeciler çok sık gidip gelmekten yoruldular <laughs> ve burada iş yerleri açmaya başladılar. Tüm bunların neticesinde de Aymakoop ciddi anlamda dolmaya, canlanmaya başladı. Zaten En son noktada da şunu diyordum. Yani büyük fabrikalar geldi. Bunların kendi pazarlamaları olduğu için müşterileri de gelecek. Müşteriler gelince burada toptan yerler mecburen oluşacak.
Mecburen
Fabrika showroomları oluşacak ve burada canlılık, hayat başlayacak. Sadece bize düşen sitede iyi bir güvenlik hizmetini vermek. Gedikpaşa'yla, yani çünkü müşterinin orada da olduğunu biliyoruz. Laleli'de de olduğunu biliyoruz. Artı malzeme, eksik malzeme gene oradan olduğunda onu da tedarik etme zorluğunu biliyoruz. Oradaki irtibatı sağlama noktasında çok güzel çalışmalar yapmamız gerekiyordu.
hamle yapmak.
Onda da günde 4 sefer, 5 sefer servis koyduk. Gidiyor, bir saat sonra dönüyor. Yani buradan üyemiz gidiyor, Gedikpaşa'da bir malzemesini alıyor. Ücretsizdi bir de bunlar. Malzemesini alıyor. Bir saat sonraki arabayla alışverişini yapıp dönüyor. Hani bugünkü market servisleri gibi.
Ama Murat Bey, şeyi hissediyorum ben.
<laughs>
Aslında tam bir mühendislik yapmışsınız. Yani bu mühendis bakış açısıyla ancak böyle kurgulanabilirdi. Ve diyorsunuz ki bugün yetmiyor. Yani o gün nasıl dolacak denilen yer bugün yetmiyor. Bu galiba bugün eğer ihracat rakamlarını bu noktaya getirebildiysek hiçbirimizi tatmin etmiyor. Daha çok olsun istiyoruz ama şimdi dünle bugünü mukayese edersek bir yere geldi. Bunların çok etkisi var galiba.
Tabii ki.
O birleşenler, bir güç birlikleri, bütün bunlara baktığımızda yarına ilişkin ne görüyorsunuz?
Şimdi ben o dönemlerde hatırlıyorum yaklaşık 5000 tane kadar üretici vardı. Yani bugün herhalde 20 binlere yaklaşmıştır. Aslında tabii çok üretim olması, yani üretim yerinin olması çok verimli üretim anlamına, çok büyük ihracat anlamına gelmiyor. Yani verimli olması için aslında 20 bin değil de belki 5 bin üreticinin olması, o 5 binin de adetli üretmesi daha verimli. Yani bu da nereden geçiyor? İşte ufak firmaların birleşerek büyük fabrikalar haline gelmesi, güzel yönetim kurullarının oluşturulması, belli bir sistemde, belli bir planda topluca ihracatlar, topluca pazarlamalar, topluca üretimler yapmaları neticesinde aslında geleceğe daha ihracatta kuvvetli bir sektör haline gelebiliriz. Ama bu şekilde küçük küçük üretimlerle tabii çok mümkün olmuyor. Tabii bunun dışında da bölgesel olarak yeni yerler hazırlanmalı. Endüstri bölgeleri ve yeni organize sanayi bölgeleri burada gelişen firmaların oralara büyük ölçekli olarak taşınması ve kendi yerine de gelişmekte olan firmalara bırakması gerekiyor. Yani şimdi ilkokula gönderiyoruz çocuklarımızı, ortaokula gidiyor, biraz daha yetişiyor, gelişiyor, liseye gidiyor, üniversiteye gidiyor. Şimdi biz geldik lisede kaldık. Yani Aymakop'tan sonra bir üniversitenin olması gerekiyor.
Çok güzel benzetme bu. Yani siz buradaki firmaları bir şekilde üniversiteye yollayıp boşalan kontenjanlara da ortaokuldan öğrenci alınması gerektiğini düşünüyorsunuz.
<laughs> Evet, evet. Evet, evet. Tabii bu arada Şehir dışlarında Urfa'da olsun, Antep'te olsun birçok yerde organize sanayi bölgeleri oluşturuldu. Oraya giden arkadaşlarımız, fabrika kuran arkadaşlarımız var ama o da biraz yüksek lisans gibi oluyor. Yani arada sanki üniversiteye <laughs> atlıyoruz, direkt <laughs> yüksek lisansa gidiyoruz gibi geliyor.
<laughs> Çok iyi.
Çünkü hakikaten fabrikaların verimli çalışması gerekiyor ki pazarlama ofislerinin ve 3 yıllık, 5 yıllık planlarının önlerinde hazır olması lazım. Oraları taşınabilsin, Urfa'da üretim yapabilsin, stoklarını, ham maddelerini onlara göre ayarlayabilsin. Ama tabii şu andaki üretim mantığında ve şu andaki siparişlerde, şu andaki üretici sayısıyla çok oralara gidebilme durumu yok. Tabii zaten kopanlar, o duruma gelenler, yani level atlayanlar diyeyim, arada üniversiteyi şey yapıp geçip yüksek lisansa gidenler oluyor. Yani birçoğunun satış ve pazarlama noktası da çok iyi. Bir de kendi satış ağları da var. Yani perakende satış ağları da var. Ondan kaynaklı oralara gidebiliyorlar. Ama bizim sektör İstanbul'un dışından çok uzaklaşabilecek işin açıkçası bir sektör değil.
Durumda değil. İnsan kaynağı açısından zor.
Evet, evet.
Orada bir 2-3 dakikam var ama şunu sorarak bitirmek isterim. Atölyelerden bir noktaya geldik ve siz yarına ilişkin aslında çok daha farklı bir fotoğraf ortaya koyuyorsunuz. Yeni ekonomiyle bağdaştırabilir misiniz? Burası aynı zamanda bütün dünyaya hizmet veren, belki de internet üzerinden bir hub olabilir mi? Son sorum bu olsun.
Aslında tabii ki ya olması gereken de bu. Yani şimdi ben AliExpress'le de ciddi manada çalıştım, çalışıyorum da hala. Yani geldiklerinde diyorlar ki öyle bir çeşit ve şeyin ortasındasınız ki hani ciddi anlamda aslında e-ihracat yapılabilecek bir alan burası.
Zemin var çünkü.
Evet, yani bunların organize edilip aslında bu satışı burada sadece satış olarak yapmalı, üretimlerini de daha farklı alanlara kaydırmaları daha doğru olacaktır. Ama tabii bu gene söylüyorum hep kümelenme, birlikte hareket etme mantığıyla olabiliyor. Yani şimdi ayakkabıcı gitmiş, sayıcısı gitmemiş, yan sanayisi gitmemiş, olmuyor.
Olmaz.
Zaten Gedikpaşa'dan buraya da gelirken yani hep beraber gelelim mantığı vardı. Biz tabii teknik olarak mecbur bıraktık taşınma noktasında ama dediğiniz gibi burası aslında bir satış ve ticaret merkezi haline gelebilir. E-ihracat yapabilir. Normal ihracatta da işte bugün Laleli'yi biliyorsunuz. Yani ciddi bir müşteri potansiyeli var. Gedikpaşa'da gene öyle. Gittiğiniz zaman orada ciddi bir müşteri potansiyeli.
Hala hacim var orada.
Evet, havaalanı çok yakınımıza geldi.
İstanbul'un içinde kalan bir merkez oldu. Yani bırakın toptan gelme, işte yakınımızda AVM var. Birçok yabancı oraya alışverişe geliyor. Perakende alışverişe geliyorlar. O yüzden bence burası dediğiniz gibi çok büyük bir ticaret merkezi olabilecek konumda yer olarak.
Yani şunu söylersem yanlış mı olur? Aymakoop bir sonraki adımda aslında Türkiye'de ayakkabı sektörünün e-ihracat noktası.
Evet, evet söyleyebiliriz.
Sayın Göl, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Aslında hem dünden bugüne çok güzel bir kırılmaları da anlatarak özet gösterdiniz ama baktığınızda vizyon ve gördüğüm kadarıyla yeni vizyon burayı dünyaya daha çok açan bir noktaya doğru koşuyor.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Var olunuz.
Sağ olun.
Efendim biz bugün Aymakoop'u konuştuk. Aslında Aymakoop'un üzerinden sektörü mercek altına aldık. O kümelenme meselesi, güç birliği, ölçek ekonomisi, bir tarafta ölçek, bir tarafta katma değer. Hepsini yaparken aslında bunu yeni ekonominin de kurallarıyla birlikte ele aldığınızda çok farklı bir fotoğraf ortaya çıkıyor. Biz işte bunları Aymakoop Başkanı Murat Göl ile konuştuk. Yeni bir programda görüşene dek şimdilik hoşça kalın.